Lan güya kestirmeden gidek dedik. Malamat olduk, iyi mi? Her şey her şey. Ya kardeş sen niye ters ters gidiyorsun? Ha, park mı yapacaksın? Merhaba arkadaşlar. Yamaha R25 ile Türkiye turumun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizleri ve kendimi Rize Kalesi'ne götüreceğim. Bugün yasaklar başlıyor arkadaşlar. Hava çok kötü. Normalde olsa çıkmazdım ama 19 günlük yasaklar başlayacağı için mecburen bugün çıktım. Şimdi buradan şehir içine girmemiz lazım. Rize Kalesi'nin manzarası çok güzel. Daha önce bir kere gitmiştim öğrencilerimle. Yolu çok bilmiyorum açıkçası. Haritadan bir baktım. Az buçuk bulurum herhalde. Diyeceksin ki daha önce gittin nasıl bulamadın? Ben daha önce Botanik Çay Bahçesi'nin oradan gittiğim için yürüyerek kalenin yolunu bulduk. Ondan sonra da yolun yarısından sonra da sağ olsun bir tane servis minibüsçüsü almıştı bizi. Servisçi. Sonra dönerken de şehir içine çıkan bir kestirme varmış. Böyle yürüyorsun. 500-600 metre sonra şehir merkezindesin. O yüzden kaleye daha önce hiçbir araçla çıkmadım. Dediğim gibi biraz karışık oldu ama şuradan belediyenin oradan, evet, Rize'nin merkezi yıktılar bu arada. Tertemiz yaptılar kardeşlerim. Şuradan dönecek. Belediyenin oradan. Kusura bakma. Yayaya normalde yol veririm ama veremedim yani. Çünkü arkamdaki de beygir gibi geliyordu. İşin doğrusu. Uzun zamandır da şehir içi trafiğine girmiyorum. İşte bak sebebini görüyorsunuz, bu yayalar. Araçları falan geçtim artık. Rize merkez çok küçük olduğu için araçlardan çok şeyler sıkıntı veriyor. Yayalar sıkıntı veriyor. Evet, şuradan da Dayı yol vermez bize eminim. Ondan yani. Bak gördün mü yayaları? <laughs> Aziz Allah şefa senden ya Resulallah. Bak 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 dedeye bak dedeye. Oralı olmuyor ya yaya yolundan giderken. Bana mısın demiyorum. Bak sağ şeridi kapatmışlar, gördün mü? Adam durmuş sağ şeritte mis gibi. Umrunda bile değil yani. Yani şehir içine niye girmediğimi buradan anlamışsınızdır az buçuk. Veysel'cim gördün mü niye şehir içine girmediğimi? Bana diyorsun ya sürekli dur kalk yap vites değiştir. Rodajda falan diyordun. Eskiden dur kalk mı vardı ya rodajda? Hadi bakalım. Şimdi kale yoluna girdik. Allah. Kardeş kale çok küçük ama manzarası dehşet. Çok güzel bir manzarası var yani. Dayı ne yapıyorsun lan? Ters yönden giriyorsun, park etmiyorsun. Buraya ne yapmışlar lan? Üf, istinat duvarına bak bak. <laughs> Kardeş bak. Rize'de müteahhitsen Rize'den böyle şey al. İstinat duvarı, çelik halı. Bak şu görüyor musun halatlardan? Bu işleri al. Yemin ediyorum zengin olursun. Buradan şimdi dümdüz gideceğiz. Tabelası var mı onu da bilmiyorum ha. Şu an Aa, hatırladım burayı. <laughs> Tamam bak biz buraya işte şu şimdi bu döndüğümüz yere kadar. Lan ne hafıza var bende be. Şuradan botanik çay bahçesinden geldik buraya yürüyerek. Ondan sonra buradan biraz daha yürüdük. Şu az ileride bize bir minibüs almıştı sağ olsun. Burada böyle her yer dik bayır yokuş olduğu için genelde alıyorlar arkadaşlar. Arabası müsaitse vatandaşın, aha bak kale göründü. <laughs> Arıyor seni çıkarıyor. Hele de zaten yaşlıysan direkt alıyorlar ama şu anda öyle bir şey yapmamaları lazım. Çünkü pandemi var biliyorsunuz. Covid-19. Bu ne lan? Cami mi bura? Üf. Çok güzel ha. Evet. Bak Rize mimarisine bak bak bak. Eski Rize evleri. Köşk. Ama bir de şunlara bak. Yeni mimari bunlar da. Ha şu karşıdan inmiştik işte. Tamam mı? Şuradan yürüyerek abi şeye iniyorsun. Çarşı merkeze bak şuradan. Bu inşaat daha temeldi lan. Adam bir yılda dikmiş binayı. Evet bak görüyorum. Burada bile sollamaya çalışıyor kendini. Aha geldik kaleye kardeş, bu kadar. <laughs> Ay, ben çok geriden başlatacaktım videoyu da. Hatun arkadaydı. Kamerayı mamerayı ayarlayamadım bir türlü. Sonra çarşıda durdum, ayarladım. Şimdi kaskı çıkarmayacağım arkadaşlar. Sizi direkt kaleye çıkaracağım.
Aa lan girişi kapalı. Hadi. Şuradan bir bakak. Girebilirsem motorla girek. Oo, kapalı giriş. O parktan gireceğiz mecbur. Onun çakıl taşları da kaydırıyor. Her şey her şey. Ah, karşısı da Rize. Görmüş olun Rize'yi de. Manzara süper de. Bugün hava çok kötü be reisler. İşte kale karşısı, az önceki otoparktan girelim. Caminin içinden geçiyorsun ha kaleye girmek için. Kalenin önüne cami koymuşlar. Düşman kuvvetleri. Püskürtmek için herhalde. <laughs> Büyük ihtimal camiyi sonradan yaptılar da şaka bir yana. Caminin şeyinden giriyorsun. Şadırvan bölümünden giriyorsun. Evet. Evet, geldik. Vizörümüzü açalım. Eldivenimizi çıkaralım. Kamera nasıl? Yamuk. Şöyle biraz düzelteyim hadi. Aa bak şu surlara. <laughs> Yasak aslında da. Uf, mezarlık varmış altta. Şuraya çıktık baba bak. Şuradan tırmandık. Fotoğraf çekildik orada. Şu karşıda Rize'nin limanı. Şuradan bir kaleye çıkalım. Daha merdiven çıkmak da öldürecek şimdi ya.
Alt üstü kaç basamak olabilir ki?
95! Ha! Üşenmedim saydım.
Bak yemin ediyorum size Ayder de aynı bu şekilde. Hiç çöp kültürü yok buralarda. Leş. Gelen turistler de batırıyor. Buranın yerlisi de batırıyor. Bak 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 bak. Al size çaylıkları göstereyim. Aa buyur. Lan nefes nefes kaldık. Of, merdivene bak.
Bu ne şekil bir şeymiş ki lan? Photoshop'la yapılmış gibi. Mimar müteahhit falan bulaşmaz buna. Bunu kesin grafiker yapmıştır.
<laughs> O şey var ya. Düğün dernek. Ana kapı kapalı mı? Vallahi kapalı kardeş.
Beyefendi, eğer olur da bir tereddütümüz varsa, bir ikilem yaşıyorsak, yolda düşünmek için vaktimiz olsun diye mi buraya kurdun teşkaleyi? He? Bir de ben kalan nefesimi soru sormaya harcadığım için bayılmak üzereyim. Haydi.
Aman Fikret abi!
Yok, açık gibi de. Ahmet Kural o merdivenleri çıkıyor da sürünerek çekiyor ya Murat Cemcir. Bir daha buraya gelirsem diyor, düşersem ölürsem diyor, şunu yapın bunu yapın.
Çeto, meydan okuyor. Ferhat'ı buraya getirin. Ona deyin ki Şirin yenge yukarıda evde seni bekliyor. Aha bu da anahtarları istediğiniz kadar takılın. Eğer ki üşenmeyip bu merdivenleri çıksın, ya beni buraya yatırın.
Ne yapıyorsun fazla fazla ne konuşuyorsun ya?
Aha beni buraya yatırın, aşağı yuvarlayın. Siz ne sandınız ya?
Vallahi kapalı kardeş. Te. Allah be. Kardeş buranın ismi Cumhuriyet Parkı'ymış ama Cumhuriyet'e dair hiçbir şey yok bak. Gördün mü? <laughs> Sıfır yani. Cumhuriyet'le alakalı hiçbir şey yok. Ne Atatürk var, ne Türkiye var, ne harita var. Fıs. Bildiğin otopark yapmış işte. Yaz bari buraya. Rize Kalesi otopark. Değil mi? Bizi de güldürme kendine. Ha. Cumhuriyet Parkı'na bak. <laughs> Rezillik ya. Belediyecilik anlamında Rize sıfır arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Şehir düzeni yok. Düzgün bir şey yok. Meydanı bile yeni yapmışlar yani. O da tırt. Meydanda bomboş. Şuradan amcalara bir sorayım. Yürüyerek girebilir miyiz diye. Bakalım yürüyerek girebilirsek şuraya bırakırız motoru. Selamünaleyküm. Abi yürüyerek kaleye girebilir miyiz? Kapalı değil mi? Tamam abi, sağ olasın. Maalesef arkadaşlar kale kapalıymış. Size kaleyi gösteremedim. Belki bu videoyu paylaşırım. Belki paylaşmam. Yine de dursun sağda. Şöyle bir köşede dursun. Evet, Rize Kalesi böyleydi. Rize merkeze yolunuz düşerse gelmenizi tavsiye ederim. Kalenin manzarasından çok güzel fotoğraflar çıkıyor. Sizin için de hatıra olur. En azından dersiniz Rize Kalesi'nde gördük. Şu karşı manzarayı gösteriyor. Müthiş. Manzarası çok güzel. Şimdi buradan Botanik Çay Bahçesi'ne gidiyorum arkadaşlar. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma da hala abone değilseniz de bak bak merdivene bak. Rize'de bu merdivenden kaç tane var? Allah bilir.
Kanalıma da hala abone değilseniz kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki Ziraat Çay Bahçesi, Ziraat Botanik Çay Bahçesi videosunda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. İyi karantinalar.